Herkes kendi kafasına göre takılsa binlerce görüş, binlerce kafa çıkmaz mı o zaman? Binlerce Ausfahrt çıkmaz mı? Otobanda Ausfahrtlar var değil mi? Binlerce Ausfahrt olur. Hangisinden çıkacağım ben? Hangi Ausfahrt'tan çıkacağım? Onu bilmemiz gerekiyor. Hangi Ausfahrt'tan çıkacağımızı bilmezsek sıkıntılar oluyor. Mezhebe gerek yok, hocaya gerek yok, üstadımıza gerek yok diyenler mesela sizi yanlış çıkışa yönlendiriyorlar. Yanlış Ausfahrt'a yönlendiriyorlar. Ebu Muhammed Abdullah bin Amr, Hazreti Peygamber'den duyduğu hadisleri onun huzurunda yazmasına izin verilen sahabi biliyorsunuz. Bilmeyenler de olabilir. Açalım hadisi. Bazı sahabiler duyduğu her sözü kaydetmesini doğru bulmayınca Resul-i Ekrem'e müracaat etmişler. O da kendisinden duyduğu her sözü ve her davranışını yazabileceğine dair izin vermiş Efendimiz. Diğer sahabeler itiraz etmişler. Ya Resulallah, Ebu Muhammed Abdullah bin Amr sizin bütün icraatlarınızı, bütün hareketlerinizi yazıyor. Sonra Efendimiz de insandır, beşerdir, şaşabilir, sinirlenebilir. Sinirlendiği anda yanlış bir şey söyleyebilir. Bunlar da sonra bütün ümmetlere hadis, sünnet diye gider diye sahabeler kendi aralarında Peygamber Efendimiz'e söylememiz gerekiyor demişler. Sonra Efendimiz'e gitmiş Ebu Muhammed Abdullah bin Amr. Ya Resulallah böyle böyle. Ben sizin bütün hareketlerinizi, bütün icraatlarınızı yazıyorum. Ama sahabeler de böyle böyle dediler. Hani yazmamam gerektiğini söylediler. Size danışmamı gerektiğini söylediler. Efendimiz Aleyhisselam da uktub dedi, yaz dedi. Ben de insanım, beşerim, yanlış yapabilirim, hata yapabilirim ama bu ağızdan yalan çıkmaz dedi. Bu hadis yalan, şu hadis güvenilmez, bu hadis böyle sıkıntılı diyenlere bu hadiste güzel bir kaynak olmuş oluyor. Evet, bu Muhammed Abdullah bin Amr, bunlar Buhari'den önceki olaylar. Hazreti Osman zamanında vardı. Mushaflar yazılma işlemleri o zaman da vardı biliyorsunuz değil mi? Hazreti Osman zamanında. Kısa lafın özü, hadislerde vahiy niteliği taşımaktadır. Kur'an'ın dışında bazı hükümler hadisle sabittir değil mi? Şimdi hadi bakalım şöyle diyelim. Altın yüzük takmadan, erkeğin ipek giyinmesinden, ipek giymenin haramlığından, yiyeceği şeylerin haramlığından, necaset yemenin haramlığından. Şimdi mesela Kur'an'da hiçbiri yok bunların. Şimdi hadisi kabul etmemiş olsak bu hususlar noktasında kabre girdiğimiz zaman sıkıntı yaşarız. Açıyoruz, devam ediyoruz. Şimdi akıllı olan bir insan burada durup düşünmesi gerekiyor değil mi? Hani bu hadisi kabul etmeyenler, sırf Kur'an bize yeter, sırf meal diyenler. Burada durup insan bir kendine bir sorması gerekiyor. Herkesin haram olarak bildiği şeyler ayette, Kur'an'da bulunamıyor arkadaşlar. Mesela Resulüm ne verdiyse alın demiş çünkü. Açık çek vermiş Rabbimiz. Onun yasağı benim yasağım demiş. Allah'a itaat, Resulullah'a itaat demiş. Allah'a itaat sade Kur'an'da olsaydı Resulullah'a itaatın zikri edilmesine mana kalmıyordu. Çünkü Kur'an zaten herkes tarafından kabul edilen bir kaynak, sağlam bir kaynak. Niye Resul diyor? Devamlı Resul'e itaat diyor. Çünkü o da vahiy ile, hadis yolu ile bu bilgileri aktarıyor, bize beyan ediyor. İsmini isminin yanına yazdığın Habibin hürmetine bizleri affet Allah'ım. Ayet ile namazda zamm-ı sure okuyabilirsin ama hadis ile namazda zamm-ı sure okuyamıyoruz değil mi? Tek bunları ayıran bu. Tek farkı budur. İnanmak bakımından, hüküm, tespit bakımından, haram bakımından hiçbir farkı yok ama. Aksini iddia eden altın yüzük takabilir desin. Ayette yok çünkü bu altın yüzük meselesi. Hadi desin o zaman. Altın yüzük takabilirsin desin hadis inkar eden. Diyemiyor. O zaman ne oluyor? Bu hadis-i şerifte vahiy olmuyor mu arkadaşlar? Vahiy oluyor. Peki bu İslam, bu şeriat, Allah'ın dinini, bu sadece sahabeye mi indi bu şeriatlar, bu kurallar? Sırf sahabeye mi indi?
Efendimiz'den kendileri işitti. Kendileri canlı gördüler Efendimiz değil mi? Yani onun zamanında yaşadılar. Peki biz geldik dünyanın sonuna. Son zamana geldik şimdi. Şüpheler başlatıyor insanlar. Bunu Ebu Hureyre duydu mu? Duymadı mı? İçine bir şeyler mi kattı? Öyle oldu mu? Böyle olmadı mı? İnsanları hadisten, mezhepten ürküttüler, soğuttular resmen ya. Ama Rabbimiz ne buyuruyor? İnna nahnu nezzelna zikra ve inna lehu lehafizun. Şüphe yok ki Kur'an'ı biz indirdik ve şüphe yok ki onu her türlü bozulmadan koruyup muhafaza edeceğiz buyuruyor. Şimdi bu ayeti dediğimiz zaman diyor ki hadis inkarcıları bu Kur'an için geçerli. Bu Kur'an'ı bağlar. O zaman şunu demek lazım gelmez mi arkadaşlar? Öldüğümüz zaman kabre gireceğiz değil mi? Ben ölmeyeceğim diyebilen var mı? Kabre girmeyeceğim diyen var mı? Diyebilen var mı? Evet. Sorgu sual var. Kabirde helal haramdan muhasebe çekileceğiz. Bunlar da var değil mi? Ben kabire gireceğim ama bana kimse hesap soramaz. Kimse de diyemez bunu. Kesin bunlar çünkü hadislerle. Öyle ya helal iş yaptın mı? Haram iş yaptın mı ticaretinde? Bunu soracaklar bize. Giyiminde, kuşamında, nikahında, cimanda helal var, haram var bu işlerin. Ama bazı işlerde Kur'an'da geçmediği için mesela bu haram meselelerinin çoğunu ayette bulamıyorsun değil mi o zaman geçmediği için? Ama hadislerde var, mezheplerde, müçtehitlerde bunu hükme bağlamışlar bu haram olaylarını, Kur'an'da geçmeyen olayları. Peki müçtehit nedir? Bir olay üzerinde ayet ve hadise dayanarak bu konu üzerinde yargıya varan ve karara varan kişidir. Yani büyük alimler. Yani şunu şöyle düşünelim arkadaşlar. Laboratuvardaki eczacı demek. Hani anlayacağınız dilde. Aspirin düşünelim. Ham maddesini alırsak aspirinin, onu direkt kullanırsak, direkt kana verirsek etkisini alamayız değil mi? Onun belli bir dosajı var, belirli bir gramajı var. İşte müçtehit de malzemeyi ayetten, hadisten alıyor. Nahl suresinde ne diyor? Bil beyinati ve zuburi ve enzelna ileyke zikra litubeyyina linnâsi mâ nuzzile ileyhim ve leallehum yetefekkerûn. Onları delillerle, kitaplarla gönderdik ve sana da onlara ne indirildiğini açıkça anlatman, düşünmelerini sağlaman için Kur'an indirdik diyor Rabbimiz Kur'an'da. Bu ayetten ne anlıyoruz arkadaşlar? Sünnete lüzum olmasaydı, o zaman hani sünnete gerek kalmasaydı, sırf Kur'an denseydi, sırf Kur'an oku, geç onlara derdi Rabbimiz değil mi? Yani açıklaman için diyor. Onlara delillerle kitaplar gönderdik diyor ve sana da onlara ne indirildiğini açıkça anlatman için. Efendimiz ne anlatır? Hadis, hani Allah'ın kelamlarını anlatır değil mi? Peki bu Efendimiz Aleyhisselam bu ayette bize sunulan açıklamayı neyle yapacak? Rabbimiz dedi ya, açıklaman için dedi bu ayette. Peki Efendimiz Aleyhisselam neyle açıklayacak bunları? Tabii ki hadisiyle açıklayacak. Yetkiyi kim veriyor? Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim veriyor. Öldüğümüz zaman kabirde namazından, abdestinden, helalinden, haramından vesairesinden mesul olacak, hesaba çekileceksek eğer bu hesaba göre mizanda amellerimiz, amel defteri sağdan mı gelecek, soldan mı gelecek? İkra kitabeke, hayat kitabını oku dendiği zaman hani o her şey yazılıyor orada. Ondan sonra cennete veya cehenneme gönderileceğiz. Bu da kimse inkar edemiyor. Bu kadar ciddi bir mesele arkadaşlar. Ebedi yanma durumun var veya biraz yanıp cennete girme durumun var. Ama Rabbimiz bana sen cehennemliksin dediği zaman Allah korusun.
Allah bizi cehenneme gönderirse eğer, Allah muhafaza. Sen de dersen ya Rabbi ben altın yüzük taktım, sakal tıraş ettim. Kur'an'da yoktu bunlar. Altın yüzüğü taktım ben ama Kur'an'da yoktu bunlar. Ya atla beni cehennemine. Dersen bunu. Bir kadın ve teyzesi ile birden evlendim. Mesela bir adam bunları diyecek. İki evlilik yapmış olan bir insan. Diyelim birisi öldükten sonra mesela. Rabbimiz peygamberlerimi gönderdim. Habibimi gönderdim ya. Resulüme itaat edin dedim ben Kur'an'da. Yasak dediklerinden vazgeçin dedim. İsra suresi. Men ihteda fe innema yehtedi li nefsihi ve men dalla fe innema yadillu aleyha ve la teziru veziretun vizra uhra ve ma kunna muazzibina hatta neb'ase resulen. Ve biz peygamber göndermedikçe hiçbir topluluğa azap etmeyiz diyor. Peygamber göndermedikçe. Peki ne anlıyoruz şimdi arkadaşlar? Hadisler ne yapıyormuş? Hüküm ifade ediyormuş değil mi? Hadislerde böyle ayet gibi sağlam gelebiliyormuş. Çünkü peygamber göndermedikçe diyor Allah-u Zülcelal Hazretleri. Ama peygamber geldi şimdi. Gelmedi diyen var mı? Geldi, konuşuyor bizlere ve kafasından atmıyor bu peygamber bu hadisleri. Allah gönderiyor ona da değil mi? Bizlere de aktarıyor şimdi Efendimiz. Hadis nasıl vahiy olmaz o zaman bu şekilde?